Şimdi tasnife geçiyoruz. Baradan. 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 Seçim neticesini açıklıyorum. Altın diş iki rey. Baradan yüz iki rey. Yeni muhtarınız Baradan'dır. Hayırlı uğurlu olsun.
Lan verdiğim paralar haram olsun, zehir zıkkım olsun. Kur'an elmassınız.
Eee takiye yaptık.
İnşallah çarpılırsınız lan.
Komutanım! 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 Kaçtılar!
Ne diyorsun lan?
Kaçtılar komutanım. Menderes'i kurtarmaya gittiler.
Ne? Kurtaramayacağım. Kurtaramayacağım lan deli! Sen beni yaşatmadın. Ben de seni yaşatmayacağım.
Bir delimiz daha oldu.
Baradan! Beni bırak. Beni bırak, gecikeceğiz.
Bırakmam. Sen bana baban Deli Remzi'nin emanetisin.
Bakırköy'den arkadaşım.
Bakırköy'den arkadaşım.
Baradan. Ah. Benden buraya kadar. Bu ayakta yetişemeyeceğiz. Hadi sen koş.
Elimden kurtulamayacaksın lan deli!
Bak uzatmalı da geldi. Hadi sen git, Menderes seni bekliyor.
Dönüşte sana yepyeni bir radyo alacağım.
Hadi koş Baradan, geç kalma.
Ne oldu? Yayını kesmişsin.
Radyom kırıldı. Ama Baradan dönünce bana yenisini alacak.
Ha, dönecek. Dönecek.